Sevgili seyirciler, Türk sinemasının duayeni Afyonkarahisar'daydı. Afyon Kocatepe Üniversitesi tarafından sinemanın tartışmasız en önemli isimlerinden birisi olan Türker İnanoğlu'na Fahri Doktora unvanı verildi.
Sinemada yarım asrı aşkın bir mesleki yaşam öyküsünün sahibi Türk sinemasının duayeni Türker İnanoğlu'na Afyon Kocatepe Üniversitesi tarafından Fahri Doktora diploması verildi. Afyon Kocatepe Üniversitesi Atatürk Kongre Merkezi'nde gerçekleşen Fahri Doktora diploması verilmesi törenine Afyonkarahisar Valisi İrfan Balkanlıoğlu ve Belediye Başkanı Burhanettin Çoban başta olmak üzere iş adamları, öğretim görevlileri ve öğrenciler katıldı. Üniversite tanıtım filmiyle başlayan törende Akü Güzel Sanatlar Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Recep Aslan ilk konuşmayı yaptı. Aslan, sinema duayeni Türker İnanoğlu'nun sinema sanatındaki önemine vurgu yaptı.
Yapımcı ve yönetmenlik yanı sıra kamera arkasının her noktasında hayatı boyunca rol almış, iz bırakmış, hayatında girişimcilik ve yenilikçiliği, patronluk ve işçiliği, varsıllık ve yoksulluğu, sanatçı bir elitlikle sade bir vatandaşlığı yaşayan bir hayat olarak bize sunmaktadır.
Ardından Akü Rektörü Profesör Doktor Mustafa Solak konuştu. Solak, Fahri Doktora unvanının kimlere verildiğini anlatarak Türker İnanoğlu'na Fahri Doktora unvanı vermekten gurur duyduğunu ifade etti.
Yönetmen, yapımcı, işletmeci ve ilklerin adamı Bay Sinema ünvanının sahibi, Türk sinemasının duayen ismi Sayın Türker İnanoğlu'na Üniversite Senatomuz adına sinema ve televizyon alanında Fahri Doktora diploması vermekten duyduğum onuru sizlerle paylaşmak isterim.
Afyonkarahisar Valisi İrfan Balkanlıoğlu ise Afyonkarahisar'ın sanata ve sanatçıya uzak bir şehir olmadığını belirterek AFSİAD Başkanı Şükrü Demirayak'a katkılarından dolayı teşekkür etti.
Sayın Rektörümüze, Üniversite Senatosu'na ve bu işe ön ayak olan, yardımcı olan, teşvik eden değerli kardeşimiz Şükrü Demirayak Beyefendi'ye, bütün üniversite camiasına ve öğrencilerimize ve Sayın Türker İnanoğlu'na ve Türkiye sanatçı dostlarına bu doktora payesi hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Balkanlıoğlu, Zeki Alasya'nın yıllar önce rol aldığı bir filminden örnekler aktarırken salon kahkahaya boğuldu.
Zeki Alasya Belediye Başkanı Metin Akpınar da tercüman. Turistler geliyor. Oğlum hoş geldiniz de şu turistlere diyor. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. En sonunda levhayı hatırlıyor.
Welcome, welcome, welcome filan diyor böyle. Ulan oğlum şunlarla konuş. Yedi senedir tercüman kadrosuyla maaş alıyorsun sen burada belediyede diyor. Allah razı olsun sayenizde üç beş kuruş sebeplendik filan diyorlar.
Daha sonra Türker İnanoğlu'nun biyografisi sunuldu.
bin dokuz yüz elli dokuz yılında Senden Ayrı Yaşayamam adlı filmle yönetmenliğe başlar.
Türker İnanoğlu'na doktora unvanını AKÜ Rektörü Mustafa Solak takdim etti. Vali İrfan Balkanlıoğlu da günün anısına Türker İnanoğlu'na ödül verdi. AFSİAD Başkanı Şükrü Demirayak da İnanoğlu'na onur ödülü verdi. Demirayak, Türker İnanoğlu'nun mütevazılığına dikkat çekti.
Türk sinemasının dünyada saygın bir yere gelmesinde dünyada takdir görmüş emeği hala devam eden, yalnızca sinema tarihinde değil, geleceğine de, geleceğine de sahip çıkacak kurumları bu ülkeye armağan eden örnek bir yaşam öyküsünün başrolünde olup da bu kadar mütevazı olan birine ne kadar teşekkür etsek azdır.
Daha sonra İnanoğlu duygu ve düşüncelerini paylaştı. Birçok ödül aldığını fakat hiçbirinde bu kadar duygulanmadığını itiraf etti.
Ben elli dört yıllık sinema geçmişimin içinde iki cumhurbaşkanı, üç başbakan, on bakan, muhtelif kurumların, festival komitelerinin on sekiz tane onur ödülünü aldım. Yüzlerce de başarı ödülüne sahip oldum. Ama hiçbiri bugün aldığım Fahri Doktora unvanı mertebesinde değildir. Bunu kabul ediyorum.
Ünlü sinema ve dizi oyuncusu Zeki Alasya da duygu ve düşüncelerini aktardı.
Batı ile olan ilişkilerimizde sinema diye gururla bir Türk sineması gösteriyorsak, onu şurada oturan Türker İnanoğlu denilen olağanüstü kişiliğe borçluyuz.
Afyonkarahisar Belediye Başkanı Burhanettin Çoban ve AFSİAD Başkanı Şükrü Demirayak Zeki Alasya'ya hediye takdim etti. Onur ödülü sahibi İnanoğlu duygularını Kanal üç Haber'le paylaştı. İnanoğlu, seyirciyi hiçbir zaman aldatmadım dedi.
Bu hayatımda tatmamıştım. En mutlu anım. E, sinema dünyasında da ben seyirciyi hiçbir zaman aldatmadım. Onun dışında karşılığını gördüm daima. Hiçbir şekilde istismara gitmedim. İdeolojik yönlere sapmadım. Daima halkımızın, ailenin ilgileneceği, bilgileneceği programları yaptım. Bu da beni beş nesildir ayakta tuttu.
AFSİAD Başkanı Şükrü Demirayak ise üniversiteye teklif sunduklarını ve İnanoğlu'nun örnek alınacak bir kişi olduğunu vurguladı.
Çocukluğumdan beri hayran olduğum bir büyüğüm. Gerek sanat e, e, alanında yaptıkları, gerekse iş adamlığı konusunda birçok prensibini kendime e, de almaya çalıştım. Daha çok öğreneceğimiz e, şey var kendisinden. Türk toplumu şükran duygusu içerisinde kendisine. E, biz sadece Büyük üniversitemize, saygıdeğer rektörümüze teklifimizi yaptık. Esas e, bu organizasyonu yapan rektörüme, üniversitemiz adına rektörüme sonsuz şükranlarımı sunuyorum.